Rüyada yılan yemek rüyayı gören kişinin çok büyük bir maddi zenginlik kazanacağını anlatır. Aynı zamanda her şeyin istediği gibi ilerleyeceğine, işinin gücünün rast gideceğine delalet eder. Kişi karşısına çıkan tüm aksilikleri ve engelleri birer birer ortadan kaldıracak anlamına gelir. Ayrıca rüya sahibinin çok istediği dileğinin artık gerçek olacağı zaman yakınlaşmıştır demektir. Rüyada yılan eti yemek. Rüyada yılan eti yemek rüyayı gören kişinin hayatında bazı olumlu yenilikler olacağının işaretidir. Rüya sahibi evindeki rızkı kolay bir şekilde arttıracak, helal ama kolay bir şekilde para kazanacak demektir. İşlerinin hafiflemesi olarak da yorumlanan bu rüya genel olarak kişinin rahat bir hayat sahibi olacağını anlatır. Rüyada yılan eti yemek ve kusmak. Kişinin hayatında çok büyük bir başarıya ramak kala başarısızlığa uğrayacağını işaretidir. Karşısına çıkan umulmadık bir engel nedeniyle rüya sahibi sıkıntıya düşecek, çok fazla zaman kaybedecek veya sermaye kaybedecek demektir. Yani rüyayı gören kişinin hiç ummadığı, düşünmediği bir şekilde hayatı ilerleyecek anlamına gelir. Rüyada çiğ yılan eti yemek. Rüyada çiğ yılan eti yemek rüyayı gören kişinin etrafında yer alan rakiplerine karşı zafer kazandığını anlatır. Kişi yaptığı işte bilgilidir ve çok donanımlıdır. Bu nedenle de etrafındakileri kolay bir şekilde yenecek, daha ileri seviyelere ulaşacak demektir. Buna bağlı olarak rüya sahibinin gerçek hayatında itibarı ve saygınlığı kazancı artacak demektir.